Ben de teşekkür ediyorum Sayın Rektör, Sayın Genel Müdür, çok değerli bilim insanları, çok değerli katılımcılar. Hepinize günaydın. Çok önemli bir kongrenin, çok değerli bir kongrenin açılışındayız. Ben öncelikle böyle bir toplantıyı, bir kongre düzenledikleri için başta Eskişehir Teknik Üniversitesi Sayın Rektörümüz ve Düzenleme Kurulu'na yürekten tebrik ediyor ve başarılar diliyorum. Bu toplantının ana başlığında afet yönetimi ve dirençlik konusu var. Esasen dirençlik e, e, afişlerde de yer almış İngilizce resilience tabiri üzerinden Türkçe'ye e, acaba nasıl monte edelim şeklinde bir düşünce de olmuş ve en uygunu doğru dirençlilik. E, ben bu terimin e, esasen bir psikoloji alanında kullanılan terim olduğunu ifade ederek e, başlamak istiyorum. Psikolojide, psikiyatride e, insanların geçirmiş olduğu stresler, sıkıntılar, sorunlardan sonra tekrar bu sorunların öncesindeki sağlıklı hale, en az bu kadar sağlıklı hale geleceğini tanımlayan, mental kaliteyi tanımlayan bir tabir. Yani toparlanma, yeniden iyileşme, kendine gelme. Yani bazı şoklar ve stresler kaçınılmaz oluyor ama önemli olan bundan sonra daha güçlü bir şekilde bu dayanıklılığı ve dirençliği devam ettirmek. İşte daha sonra sosyal bilimciler, şehir bilimciler bunu şehirler anlamında da yorumlayarak bunun değişik versiyonlarını oluşturmuşlar. Çünkü dünyamızda, şehirlerde çeşitli şok ve krizlerle baş etmeye çalışıyorlar. Ee, yine bu toplantının ana temalarında, konularında olduğu gibi deprem gibi bölgesel, yöresel risklerin yanı sıra bir de, bir de küresel risklerle karşı karşıyayız. Eğer geçen sene bu toplantıda e, konuşulanlar içerisinde örneğin iklim değişiklikleri, küresel iklim değişikliklerinin küresel e, bizi bekleyen en büyük kriz olduğunu söyleyebilirdik. Ki nitekim halen böyle. Ancak akut pandemi hadisesi biraz daha gündemi böylece değiştirmiş oldu. Esasen bu iklim değişikliğinin süreci bir müddettir devam ediyor ve önümüzdeki yüz yıla da hakim olacak tarzında e, söyleyebiliriz. Sera gazlarının etkisiyle birlikte küresel ısınma beraberinde getiren kasırgalar, sel baskınları, aşırı sıcak havalar, tropikal hastalıklar ve bunlara bağlı gelişen kaynak yoksunlukları yüz binlerce kimseyi hayatından e, hayatını vermesine neden oldu. Yüz binlerce insan evsiz kalabiliyor. Bunlar milyonlara da e, doğrusu yansıtılabilir. Bildiğimiz gerçekler var. Şu anda deniz seviyesinin altında yaşamaya çalışan şehirler var. Kaçınılmaz gerçek bunların gelecekte su altında kalacağı. Ve bu sene başında başımıza musallat olan e, Covid pandemisi. Esasen pandemi dünyaya yabancı bir tabir değil. Geçtiğimiz yüzyıllar içerisinde milyonlarca insanın e, hayatına mal olan, bütün dünyadaki dengeleri değiştiren pandemilerin bir yenisine bu yüzyıl Başında biz de tanık olduk, tekrar tanışmış olduk. Ve bugüne kadar ölü sayısı, vefat sayısı bir milyonu geçti. Bundan sonraki süreç çok belli değil. Şu anda dünya nüfusuna bakarsak yüz bin kişide on beş kişi civarında ölüm oranı var ki bunun gelecekte daha yükseleceği bekleniyor. Herkesi ters köşe yapan bir pandemi durumda söz konusu. Bütün öngörüler hepsi değişti. Şu anda aşı bekliyoruz. Mucize aşı, ama görüldü ki aşının da birinci kademelerinde zorluklar var. Henüz daha etkinliği tam ispatlanmış değil. Nasıl bir yan etki profili göstereceği konusunda da bir belirsizlik var. İlaç henüz yok. İkinci dalga başladı. Yani bugün e, dünyanın değişik ülkelerinden e, geçmişteki en büyük pikler, en büyük rekorlar arka arkaya gelmeye devam ediyor. Sözün özü, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak mottosu üzerinden değişen hayatlar var. Elbette değişen şehirler var. Tabii bu pandeminin bazı diğer etkileri de var. Örneğin hava kirliliği hiç olmadığı kadar azaldı. Deniz, denizler temizlendi. Doğa şehre girdi şeklinde bazı tabirlerimiz ve göstergeleri de var. Sokağa çıkma yasakları, fabrikaların durması, uçakların, kargo gemilerinin durması ile birlikte sera gazı salınımı azaldı. Bu azalma dünya gaz salımında yüzde sekiz azalmaya tekabül ediyor. Bill Gates geçtiğimiz günlerde yayınladığı bir makalesinde acaba koronanın dünyaya verdiği zarar ve maliyet mi daha fazla, yoksa bundan dolayı elde ettiğimiz sera gazı kazanımı mı daha fazla şeklinde bir takım tasarruf hesaplamalarıyla e, karşı karşıya bıraktı bizi. Tabii bir bakış açısı. Ama yüzleştiğimiz gerçek içerisinde biz şehirlerimizin yeni normallerle birlikte yaşamaya alışacağımızı, bunu da bir afet kapsamında değerlendirmemiz gerektiğini artık bu gerçekle yüzleştik. İşte bu noktada bu şu anda yapmak, yapılmakta olan toplantı ve kongreler bunun yöntemleriyle ilişkili konuları öne serecek ve bazı yönleriyle tartışacak. Önemli olan şehirlerin içine barındırdığı insanların fiziksel ve ruhsal sağlığını nasıl koruyabileceği, olumsuzluklara karşı nasıl kendini toparlayabileceği ve yaşanabilir bir çevre olarak nasıl sürdürülebilir bir çevre olacağını, bunları tartışmamız gerek, gerekiyor. Daha hijyenik, yaşayanlarının şehir imkanlarından daha eşit koşullarda yararlandığı fonksiyonel şehirler için acaba neler yapılmalı? Bugünkü yeni normaller içerisinde şehrin altyapısı, şehirleşme tarzı nasıl olmalı? Çevremizi, şehir sağlığımızı korumamıza şey, destek verecek şekilde nasıl düzenlemeli? Nasıl çalışacağız? Nasıl tüketeceğiz? Nasıl eğleneceğiz? Sosyal ilişkilerimizi nasıl düzenley- düzenleyeceğiz? Elbette bunlar içerisinde ana başlıklarda yenilen, yenilenebilir enerji, verimli tarım ve güvenli gıda üretimini, temiz suya ulaşımı, yeterli ve ulaşılabilir sağlık hizmeti planlamasını, sağlıklı ev ve sokak mimarileri, yeşil alanlar, bahçeli evler, geniş yürüme ve bisiklet alanları ki son dönemde bir şehir yaşam alanı tabiri ortaya çıktı ki bu otuz dakika içerisinde otuz dakikalık şehir, yani otuz dakikalık yürüme mesafesinde, ulaşma mesafesinde tüm hayatını sürdürebileceğiniz bir şehir tabiri ortaya çıkmaya başladı. Elbette mesai esnekliği, uzaktan çalışma, eğitim, alışveriş, daha pek çok kavram bu bağlamda ele alınabilir. Yine bu noktada bir şey önemli vurgulamak istiyorum. Toplumların ve şehirlerin dirençli olması, yeniden toparlanabilmesi açısından sosyal dirençliliği de ihmal etmememiz gerekiyor. Korona sürecinde biz komşuluğun ve sosyal dayanışmanın da önemini bir kez daha kavradık. Büyüklerimizle birlikte zaman geçirmenin, komşumuza merhaba demenin, bir ihtiyaç gidermenin, yaşlarımızın elinde tutmanın önemi her zamankinden daha fazla oldu. Toplumsal dayanışma gene devletin oluşturduğu, öncülük yaptığı ama bireylerin ve S T K'ların eşlik ettiği vefa destek grupları ile dezavantajlı gruplara, yaşlara, hastalara insanlığın sıcak elini uzattık. İşte korona süreci belki de giderek daha karmaşık hale gelen savaşların, insanların, dramların öne çıktığı dünyamızda yüksek insani değerleri hatırlamak için bizlere de bir fırsat oldu. Şimdi şehrin bütün bu krizlere, olabilecek afetlere karşı dirençli olması gerekiyor. Ayakta kalmamız gerekiyor. Kendimizi toparlamamız gerekiyor. İşte bütün bunlar için bu toplantıdaki ana başlıklar çok önemli ipuçları verecek. Bu yüzden çok değerli buluyorum. Toplantının sonuçlarının e, saklanabilir, uygulanabilir, politikalara da derç edilebilir özellikle olacağından da kuşkum yok. Bu duygu ve düşüncelerle ben tekrar tüm katılımcıları selamlıyorum. Toplantının başarılı geçmesini temenni ediyorum ve gelecekte daha mutlu, daha huzurlu, daha yaşanabilir bir çevre dünyada buluşmayı temenni ediyorum. E, saygılar sunuyorum.